Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Keçeden yapmış olduğum bu hayvan figürlü kuklalar için öncelikle keçelerimizi uygun ölçülerde kesiyoruz. Ben daha çok kaneviçe iplerini tercih ediyorum. Uygun bir iğne ile öncelikle kuklalarımızın ön yüzündeki göz, bıyık, burun, ağız, ayak, kulak ve benzeri yerleri dikersek alt kısmı sonradan ekleyip kenarları uygun bir dikişle, hani erde düz dikiş ya da zürafa adı verilen dikişle çevrelersek çok daha uygun olur. Ölçülere uygun yapmadığımızda elimize dar gelirse bu kurbağada yaptığım gibi kenarından ek bir parça ile o dar olan kısmı genişletebiliriz. Bu kuklalarla çocuklarımız çok eğleniyor. Hem zeka gelişimleri hem hayal güçlerini daha iyi kullanabilmeleri açısından, eğlenceli vakitler geçirebilmeleri açısından bu el yapımı kuklaları çocuklarınız için tercih etmeniz çok daha doğrudur diye düşünüyorum. Yapmış olduğum bu kuklaların yüksekliği 20 santimetre, eni 15 santimetre. Bu ölçülerle çok rahatlıkla elimize girebiliyor kuklalarımız ve rahatlıkla oynatabiliyoruz. Şu an göstermiş olduğum dikiş zürafa adı verilen dikiş şekli.